Erkekler ne tür iltifatlar almaktan hoşlanır? Kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey, bazı erkekler hiçbir iltifat almaz, dolayısıyla kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey onları gülümsetebilir. Senin yanında kendimi güvende hissediyorum ve bilgeliğe dair herhangi bir iltifat. Eşim geçenlerde bana şöyle dedi, kendine bu kadar yüklenme. Neredeyse anında gözyaşlarına boğuldum. Seninle gurur duyuyorum. Yüzümdeki saçlar biraz beyazlamaya başladı ve boyamadığım için iltifatlar aldım. Birkaç kadın bunun beni daha yakışıklı yaptığını söyledi. Kocam evde, özellikle, bir şeyleri tamir etmekten hoşlanıyor ve ben de ona, aslında, tamir ettiği her şeyi tamir ederken çok ateşli göründüğünü söylüyorum. Bazen ona ateşli olduğunu söylüyorum, gözlerini deviriyor. Ancak bir şeyi tamir etmek, çöp öğütücü, klima, fıskiyeler ve ve erkeklerdeki hayvani içgüdüleri ortaya çıkarmalıdır. Bazı nedenlerden dolayı bu kombinasyon onun dünyasını sarsıyor. Güzel kokuyorsun, buna bayıldım. Okula döndüğümde, yanında oturduğum kişi bana döndü ve şöyle dedi, biliyor musun? Gerçekten çok iyi birisin ve ardından bunun için bir sürü neden sıraladı. on yıldan fazla zaman geçti ve bunu hala hatırlıyorum. Kaslarıma yapılan iltifatlar her zaman beni derinden etkiler. Bazıları bunun yüzeysel olduğunu düşünse de binlerce saatlik çalışmayı, tutarlılığı ve disiplini temsil ediyor. İnsanların bunu fark etmesi güzel. Herhangi biri, bana gerçekten demek istediğim bir iltifat ver ve sana aşık olacağım. Uzmanlıklarını, bağlılıklarını veya işte yarattıkları olumlu etkiyi takdir etmek, güvenlerini ve motivasyonlarını artırır. Partnerime bir notla birlikte bir buket ayçiçeği hediye ettim. Dürüst olmak gerekirse ne yazdığımı hatırlamıyorum, seninle gurur duyuyorum, sen en iyisisin gibi bir şeydi. Belki bu sıradan bir iltifattı ama çok mutluydu. Güzel gömlek. Vay, sikin çok büyük. Çoğu erkek, özellikle de evli erkekler hiçbir iltifat. Dört yıl önce bir kadın bana gömleğimin güzel olduğunu söyledi. Ben hala hatırlıyorum. Kelimenin tam anlamıyla sıradan insanlardan gelmeyenler, kız arkadaşlar, eşler, aile. Bana verilen her iltifatı hatırlayabiliyorum çünkü bunlar çok az ve çok uzak. Moralim bozulduğunda, bir yabancının bana güzel gözlerim olduğunu söylediği zamanı ya da o sarhoş yaşlı kadının bana asıldığı zamanı düşüneceğim.